Ee, livetopia yeni gelen güncellemeyi göstereceğim. Burada başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Unuttum onlar neredeyse bir sene.
Bu arada bildirimleri de açarsanız telefonunuza şeyinize bildirim geliyor. İlk önce siz atabiliyorsunuz. O zaman uzatmadan başlayalım. Ee, biz şimdi buraları göstermeyeceğim. Ben bizim daha önemli şeyimiz var. Orada şey vardı. Şimdi nereye gidiyoruz? Yeni bir ev gelmiş. Buralarda da Hakan diye bir abi var. Ondan izleyebilirsiniz. Ben yeni gelen gün ev şeyini göstereceğim. Şöyle bir evimiz var. Sonra böyle şeker şeyi var yanda. Bu arada böyle yana şey gelmiş. Şöyle kıyafet şey gelmiş. Robux'lu bir tane pet gelmiş. Robux'lu ama gene alamıyorum.
Dizileri.
Ve şimdi buralarda evinizi kurabiliyorsunuz. Bunu izlemediyseniz Hakan abinin videosundan görebilirsiniz. Bugün size güzel şeyler göstereceğim. Var. Hemen gel şöyle yapalım. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ay yanlış. Yanlış şeye gittim. Nasıl giriliyordu ya şeye? Heh, şuraya evimizi kuralım. Hemen hızlı hızlı yapmak için. Şöyle evimizi göstereceğim şimdi. Şöyle bir ev, böyle bir evimiz. Değirmen gibi bir ev. Yanlarında yanlarında böyle şeyler var. Bu arada böyle bir şey gelmiş. Bunun ne olduğunu ben bilmiyorum. Burada böyle alınmıyor. Bu arada ben e, daha önce böyle bir fener almıştım. Şöyle fener almıştım bir tane. Onu gösterdim. Onları da şimdi göstereceğim. Oradan bir şeyler alabiliyorsunuz. Şeker topladığınız zaman. Böyle küçük böyle şeyler var. Bu tarafta da aynı şey.
Oha yani.
Girince böyle sandalye oturma yeri var.
Oha.
Böyle böyle post şey atma, resim atma yerleri var. Burada böyle yatma yeri var. Burada bilgisayar var.
Sonra burada bir tane balkon, balkon gibi bir şey var. Burada çiçek var. Burayı birazdan göstereceğim. Yukarı çıkıyor burası. Mesela orada bir bağlantı var galiba.
Problemler olmaya başladı biliyor musun?
Burada bir tane mutfak var. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Böyle falan ısıtabiliyorsunuz. Dolaptan bir şeyler alabiliyorsunuz.
Yeni bileceksin.
Burada oturma yeri var. Bu arada yeni oyuna yeni şeyler gelmiş. İstediğiniz tabloyu böyle alıp bu tablo, ama sadece bu tabloyu istediğiniz değil, asamıyorsunuz da yani. Basıyorum şu an. Heh, asıldı. Hmm. Burası da böyle oturma yeri. Burası da oturma yeri.
Uzakta mı oluyor?
Böyle aa yeni kanal gelmiş. Mesela şöyle bir şey kanal, böyle bir kanal gelmiş. Kasa var burada bir tane. Açtım kafayı. Neyse.
on beşte bir gidiyor.
Bu arada şimdi
on beş dakika falan.
burası da böyle banyo. Burada böyle yıkana falan biliyorsun. Böyle. Burada çamaşırlar var. El yıkama falan var. Tuvalet var. Burası böyle.
Zor namaz kıldım biliyor musun?
Ee, buradan böyle yukarı çıkınca
Şöyle uzanayım bak şöyle.
yukarı çıkınca böyle böyle burada bir geyik şey var.
Bana bir iyi geliyor var ya.
Sonra burada burası açılmıyor.
Hiç kilo ver almayacağım.
Burası böyle, buraya bir şeyler koyabiliyorsunuz. Bunu böyle koyabiliyorsunuz. Burada piyano var. Burada piyano var.
Aleykümselam.
Evet.
Sen nasılsın?
Burada da burada da bir e, banklar var.
Siz artık gelirsiniz bize saldırırız.
Banklar var.
Serra yapma.
Banklar var. Orasını birazdan gösterecektim.
İyi maşallah maşallah. Ay çok üzüldünüz ama Allah'a çok şükür.
Burada böyle o orası güzel. Burası güzel. Buraya da böyle bir şey koyabiliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Burası o şeye çıkıyor. Az önce gösterdiğim yere çıkıyor. Burada bank var. Böyle bank var. Burada resim yapabiliyorsunuz. Böyle bir şeyler yapabiliyorsunuz. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Burası böyleydi. Oraları da şimdi birazdan göstereceğim.
Hatta şimdi göstereyim. Buradan çıkalım. Ters taraf burası. Buradan böyle üst kata çıkılıyor. Benim daha göstereceğim yer yoktu. Üst kata çıkalım. Burası üst katın balkonu galiba. Burada yatak, yatak yeri var. Burada böyle ayna falan var. Ayna falan var. Burada böyle oturma yeri var bir tane. Burada da oturma yeri var. Kitaplık var burada. Burada da gene koyma yeri var. Böyle bir şey. Sonra buranın aşağısını göstermiştim. Ee, burası o yatak şeyine çıkıyor. Buradan yukarı çıkınca böyle ben daha önce buraları koymuştum. Girmeden önce tabii ki de bakmıştım. Burada böyle böyle kontrol etme yeri var. Değirmeni kontrol ediyorsunuz. Aa bir dakika. Alabiliyor musun? Ben bunu bilmiyordum. Ben daha gizem çözmedim. Gizem çözmedim ben daha. Onun için yani bir şey diyemiyorum ben de. Bir şey diyemiyorum. E, evimiz bu kadardı ama bir şey daha var. Yeni böyle şeylere bir şeyler gelmiş. Mesela şu var. Balkabağı bir şey var. Sonra en alta en alta dediğimiz böyle az önce gösterdiğim tablo var. Ne böyle elini yukarıda çekti ya. Böyle balık var. Böyle niye, niye, niye böyle bir şey getirmişler bilmiyorum ama yani getirmişler. Burada az önce koyduğum peluş oyuncak gibi bir şey var. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Umarım kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.